Aslında oldukça önemli bir eğitim. Nedenini sorarsanız neden bu kadar önemli diye. Birincisi arkasında BETA var. İkincisi arkasında üniversitemiz var. Bir diğer ayağında Sabancı Üniversitesi var. Bunlar projenin asıl ortakları. Bir diğer konu da yine çok daha önemli olan yerel ayakta bu projenin destekçileri var. Ve bu proje destekçileri ki birisi BİGAT, öbürü de Tatvan Sanayi Ticaret Odası. Yanlış söylemedim herhalde, değil mi? Sanayi ve Ticaret var. Ticaret ve Sanayi Odası var. Yerelde de bu desteği alması bu projenin başarısını daha da güçlendireceğini bir garantisi olarak bakıyoruz.
Baskıya yardım edelim peki.
Ben de size yardım edeyim. Siz buyurun ikiniz.
Ya olmaz abi Allah aşkına ya.
Ahmet Bey buyurun.
Bırak.
Tamam tamam.
Tamam.
Hadi bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Bismillah.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, iş dersi kim veriyor, kime veriyor? Nerede hocam?
Hocamız gelir şimdi. Musa Bey, Musa Bey'imizi verirseniz gelsin arkada kaldı herhalde.
Java'ya giriş mi, .NET'e giriş mi? Ders.
Evet, buyurun.
Yazık.